Son yıllarda internet üzerinden yapılan psikolojik testler hemen hemen herkes üzerinde merak uyandırıyor. Yalnız bu durum beraberinde bazı tehlikeleri de getiriyor. Çünkü internetteki testleri uygulayan kişiler test sonuçlarını görebildiklerinde yalnız psikiyatrlar tarafından konulabilen tanı ölçütleri hakkında yanlış bilgiye sahip olabiliyor. Dolayısıyla internette bu testlerin yaygın olarak görülmesi ve sonuçlarının görünürlüğü ruh sağlığı alanında önemli sorunlara yol açabiliyor. Moodist Psikiyatri ve Nöroloji Hastanesi'nden çocuk ve ergen psikiyatri uzmanı Rümeysa Alaca, psikolojik testlerin önce psikolog ya da psikiyatrlar tarafından uygulanması gerektiğini belirterek internet testleri hakkında şu önemli uyarılarda bulundu. Bu tarz testler bireyleri yanlış yönlendirebiliyor ve güvenirliliği ispat edilemiyor. O yüzden psikometrik testler doğru tanı koymak ve etkin tedavi planı oluşturmak için mutlaka psikiyatrlar ve psikologlar tarafından yapılmalıdır. İnternet ortamında bulunan ruh sağlığı ile ilgili testler, içerik, uygulama ve sonuç bakımından birçok sorunu beraberinde barındırır. İnternetteki testler genellikle bireyin psikolojik durumunu ortaya çıkarmak, psikiyatrik tanılar koymak ve bazı öneriler vermeye yönelik hazırlanıyor. Ancak bu testlerin hangi testler olduğunun, geçerlilik ve güvenirliliğinin yapılıp yapılmadığının ve standartizasyonunun olup olmadığının bilinmesi gerekiyor. O yüzden bu tarz testlerin yapılıp sonuçlarının hemen görülebilmesi ve bilgileri kesin ifadelerle vermesi internette uygulanan testleri daha cazip kılıyor. Bunlara ek olarak internetteki testleri uygulayan kişiler test sonuçlarını görebildiklerinde kendileri hakkında olumsuz yargılara ve yalnızca psikiyatrlar tarafından konulabilen tanı ölçütleri hakkında yanlış bilgiye sahip olabiliyor. Dolayısıyla internette bu testlerin yaygın olarak görülmesi ve sonuçlarının görünürlüğü ruh sağlığı alanında önemli sorunlara yol açabiliyor. Ruh sağlığı alanında yaygın olarak kullanılan psikolojik testlerin uygulanması ve sonuçlarının güvenirliliği hakkında dikkat edilmesi gereken hususlar bulunuyor. Öncelikle ruh sağlığı alanında yapılan tüm testlerin bilimsel ve güvenli olabilmesi için bu testlerin psikolog ya da psikiyatrlar tarafından uygulanması ya da yönlendirilmiş olması gerekiyor. Uygulanan bu testler sadece bilimsel ve somut bilgi vermemekte, aynı zamanda psikolog ya da psikiyatra klinik gözlem olanağı da sunuyor. Dolayısıyla sonuçların güvenirliliği hem testler hem de uygulayan ya da yönlendiren uzmanın klinik gözleminin bileşimi sonucu ortaya çıkıyor.
Psikiyatri uzmanı Rümeysa Alaca, internet ortamında yapılan bu testlerin tek başına güvenilmeyeceğini belirterek sözlerine şöyle devam etti: "Her bir ölçeğin tek başına bir problemi ya da bozukluğu saptamak ve anlayabilmek için yeterli olmadığı unutulmamalı. Eğer böyle bir ihtiyacınız varsa size bunu daha kapsamlı bir şekilde sunabilecek, detaylı bir değerlendirme ve bunun sonrasında bir tedavi planı oluşturabilecek bir uzmana başvurmanız daha faydalı olabilir.